Merhaba arkadaşlar. Bugün Sumaş, Suni Tahta ve Mobilya Sanayi Anonim Şirketi'nin hisse senedini inceleyeceğiz. Öncelikle hemen güçlü destek noktalarımızı bir çizelim. Şu aşağıda yüz seksen dokuz, burada en güçlü iki yüz on altı. Ee, bulunduğu bu bölgede şu an zaten destekte olduğunu görüyoruz. üç yüz altılı seviyeler. Bir de burada iki yüz altmış altılı seviyeler bu hisse senedinin destek noktası. Buralara düştüğünde alım yapılabilir. dört saatlik grafiğe baktığımızda ellilik, yüzlük, iki yüzlük ortalamanın üstünde yirmi dokuz Ocak gibi iki yüzlüğün üzerine gitmiş ve yükseliş trendini tamamen onaylamış. Yalnız R S I'da aşırı alım olduğunu görüyoruz. Yükselimini devam etmiş. Daha sonra R S I rahatlama durumuna gelmiş. Buralarda şu an destek noktasında olduğunu görüyoruz. Direnç noktalarına bakalım. Zaten direnci üç yüz kırk dörtte bir direnç noktası oluşturmuş. üç yüz kırk dört bu hisse senedinin direnç noktası. Diğer direnç noktaları ise dört yüz üç ve dört yüz yirmi sekiz noktaları da bu hisse senedi yükselirken R S I'nin rahatlaması veya, e, kırılımın düşüşe dönmesine neden olabilecek seviyeler olarak görebiliyoruz. Fibonacci çizdiğimizde şöyle baktığımızda Fibonacci'nin de zaten, e, bu bölgede üç yüz sekizler civarında bir destek oluşturduğunu, güçlü destek oluşturduğunu, e, görebiliyoruz. Burada neler olabilir? Olası olması gereken senaryo bu desteği kullanıp, yani artık burası güçlü bir destek olup yükselişine devam etmesi beklenir. Ama üç yüz sekizli seviyelerin altında kapanışların gelmesi durumunda iki yüz yetmiş dokuz, daha sonra da iki yüz otuz dokuza gevşeme beklenir. Hisse senedine bakıldığında olumlu, e, çok sıkıntılı olarak görmüyoruz ama kesinlikle stop kullanılması gerekir. Özellikle iki yüz yetmiş beşin aşağısına sarkması durumunda tamamen hisse senedinden çıkılmasını tavsiye edebiliriz. Dolar bazlı baktığımızda bu hisse senedi kazandırmış mı? Dolar bazlı da baktığımızda, e, T L grafiğine benziyor. ellilik, yüzlük, iki yüzlük ortalamanın yukarısında. Şu an dokuz dolar dokuz sentte destek noktasında, dediğim gibi aynı Türk lirasındaki gibi, e, dolar bazlı yedi doksan sekiz, yani sekiz dolar civarından güçlü, en güçlü destek noktası burası. Bu seviyeden alım yapılabilir. Beklenip alım yapmak uygun olabilir.
Söyleyeceklerim bu hisse senedi için bu kadar. Geçmiş grafiklerine baktığımızda eski tepelerinin aştığını görebiliyoruz. Kesinlikle ama stop kullanılması gereken bir hisse senedi. üç dolarlara kadar daha önceden de düşmüş. Dikkatli olunursa grafiği gayet çalışan, iyi para kazandırabilecek bir hisse senedi. Teşekkür ederim.